Oto modifiye deyince ne anlıyoruz acaba? Gelin birlikte cevap arayalım.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İzmir, Bornova'dan sektörün lider firması Team Aksoy Garaj'dayız. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Mustafa Aksoy ve firmamızın müdürü beyefendi Caner Durcaner bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok sağ olun. Caner Bey siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum. Şimdi Mustafa Bey, siz aracına değer ve önem veren, üst segment özellikle araçlar üzerinde farklı uygulamalarla ön plana çıkan bir firmasınız.
Evet.
Şimdi hizmetleri konuşacağız ama önce ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Mustafa Aksoy kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Mustafa Aksoy, ben 79 doğumluyum. Çocukluğumda İzmir Karşıyaka'da 1972 ile 77 yıllar arasında en büyük abimin oto, elektrik ve elektronik minik yaklaşık 25 metrekare bir dükkanda başlamasıyla 85'li 87'li yıllarda bu işe aklımın ermeye başladığı yıllarda ilk araba hevesi o yıllarda tabii ki çocuklukta başladı. Yani yaklaşık 8-10 yaşlarına geldiğimde otomobil işinden hiç kopmadım. Okumayı tercih etmedim. Abilerimin izinden gitmek için, yani bu sektöre her şeyimi vermek için çocukluğumdan beri mücadele ediyorum.
Evet. Bu işin aşığısınız diyebiliriz aslında.
Şöyle, kesinlikle aşığım, otomobillere aşığım zaten.
Evet.
Çocuklukta tabii ki herkes ticarette bir yerlere geliyor ediyor. Yollarımız ayrılmak zorunda kaldı. Tabii ki abimler otoelektrik, elektronik, yani geçmişteki o arabanın içindeki görsel değişiklikler artık yapılamıyor. Kompak hale geldi otomobiller. O yıllarda abimlerle beraber 1990 yılında aslında ilk Team Aksoy tesisimiz başladı. Oto ses, müzik ve iç dizayn işiyle başladık. Oto ses, görüntü sistemleri, aksesuar ve iç dizayn işiyle başladık. 2001, 2003, 2010'lu yıllara kadar Karşıyaka'da yine caddede 3 katlı bir tesisim vardı. Bu sefer subwoofer kutuları, iç dizayn, araçlarla ilgili bir sürü görsel, multimedya paketleri, navigasyonlar biliyorsunuz ülkemize yeni girmişti. Navigasyon sistemleri yapıyordum. O zamanlarda sektörde lider bir firmaydım. Yalnız o işten yavaş yavaş soyutlanmaya başlayıp bu garaj haline, bu işi artık bir garaj haline getirme hissine kapıldım. Ve bu işe kesinlikle bütün gönlümü, kalbimi, ruhumu koydum.
Evet.
Burada İşte yaklaşık 3 yıldır burada hizmet veriyoruz Bornova'da. O işlerin hepsini kapatıp bütün enerjimi buraya verdim. Bu şekilde burada 500 metrekare iki katlı 9 uzman personelden oluşan bu tesiste yan sokakta yaklaşık 100 metrekare kaporta, 100 metrekare boyahane olarak tabii ileride bunları birleştirme planım da var. Burayı istediğim hale getirdim.
Evet.
Lüks otomobiller üzerine yaptığımız işler az çok birçok yerde sayfalarımızda, profesyonel web sayfamızda, internet sayfamızda insanlara çok rahat anlatabiliyoruz.
Evet.
Görsel, sanatkar ve kişisel, bu kişiye özel otomobillerde özellikle araca kişilik katıyoruz.
Evet.
Yani istediğiniz hemen hemen her şeye cevap verebiliyoruz artık firma olarak, Team Aksoy Garaj olarak.
Evet. Gayet güzel. Şimdi gayet güzel. Peki Mustafa Bey, şimdi bu işi severek yapıyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle.
Aşığıyım dediniz.
Kesinlikle.
Ama hizmet verirken önem verdiğiniz konular nelerdir? Sektörde yalnız değilsiniz çünkü meslektaşlarınız var. İzmir büyük bir şehir.
Tabii ki.
Bu anlamda neye önem verirsiniz?
<clears throat> Şimdi şöyle, başta müşteri memnuniyeti bence en önemli şey. Önce güven tabii ki. Müşteri memnuniyetiyle beraber tabii ki bu tarz otomobillerle bir şeyler yapmak, insanların güvenini kazanmak kolay bir süreç değil.
Evet. Aslında zor bir iş yapıyorsunuz. Neden diyecek olursanız üst segment bayağı pahalı araçlar üzerinde uygulamalar yapıyorsunuz.
Tabii ki yani şimdi düşünün yani bir Ferrari, bir Lamborghini, bir Maserati ya da bir Jeep, bu tarz otomobilleri insanlar bıraktığında akılları arabalarında kalabiliyorlar. Çünkü bu otomobillere aşık insanlar biniyor bu arabalara.
Evet.
Bu paraları aşık insanlar ancak verebiliyor. 24 saat kamera kaydımız var. Bu çok önemli bir husus. Mesela müşterimiz 24 saat boyunca aracına neler yapıldığını izleyebiliyor. Bu bizi de rahatlatıyor.
Kendisine herhalde bir şifre sistemi veriyorsunuz.
Evet, tabii bizi de rahatlatıyor.
Telefonundan takip edebiliyor.
Onu da rahatlatıyor. Yani aracının başına herhangi bir şey gelme durumunda iş yerimizin kaskosu tamamen her şeyi karşılayabiliyor.
Evet.
Bunun da güvencesi var.
Evet.
Bu da çok önemli. Onun dışında yaptığımız işler başarılı oluyor diye düşünüyorum ki sürekli bir talep var Team Aksoy Garage'a. Yani bu insanları kazanmamıza, daha çok yani portföy olmasına, genişlemesine artık önümüzü açıyoruz yani.
Evet. Genişlemesine. Peki şöyle Mustafa Bey, portföy demişken sadece İzmir'de sınırlı değil herhalde hizmetleriniz. Türkiye'nin farklı noktalarından var mı konuklarınız?
Tabii ki var. Şöyle biz oralara kendi özel çekicimizle hizmet veriyoruz. Mesela Aydın'dan, Muğla'dan, Bodrum'dan, Marmaris'ten, Çanakkale'den, Türkiye'nin herhangi bir ilinden, özellikle bize yakın olan Ege bölgelerinden aracı adresinden çekiciyle alıp uygulamaları yapıldıktan sonra kişiselleştirme, araçtaki tüm değişiklikler ya da müşterinin istediği ya da talep ettiği her şey yapıldıktan sonra tekrar adresine, kapısının önüne aracı ya da garajına, kapalı garajına teslimata kadar hizmet vermekteyiz.
Evet. Peki ortalama yapmış olduğunuz tabii uygulamaların boyutlarına göre süreleri de değişiklik arz ediyor ama ne kadar bir sürede teslim edebiliyorsunuz?
Tabii ki. Yani şimdi bizim şöyle aynı anda yaklaşık 8 ila 9 aracı uygulama yapabiliyoruz.
Aynı anda kaç aracı uygulama yapabiliyorsunuz?
Eğer proje işlerimiz olursa, araca gerçekten bir kişiselleştirme katmak isterse müşterimiz, o iş 1 ila 1,5 ay ya da 2 ay zaman zarfı sözleşme karşılığında.
Hı hı. Evet.
Yani müşteriye 60 gün talep edip ondan biz işi 45 günde bitirip 15 gün gibi bir opsiyon yapabiliyoruz kendimize. Çünkü parçalarda ya da malzemelerde ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Hep toleranslı işler yapıyoruz. O yüzden de müşterimizi zamanında ve saatinde araçlarını teslim ettiğimiz için hiçbir problem yaşamıyoruz.
Gayet güzel. Peki.
Her şey güzel.
Şimdi müdürümüz Caner Bey'e dönelim. Caner Bey, siz buradaki bütün işleyişin başındasınız.
Evet.
Teknik konulara da bakıyorsunuz.
Evet.
Sosyal medya anlamında da çalışmalarınız var. Hem çalışmaları fotoğraflayıp kendi mecralarınızda paylaşıyorsunuz konuklarınızla. Burada neler yapıyoruz? Başlıkları şöyle sayacak olursak neler var?
Şimdi burada otomobilleri daha güzel hale getiriyoruz. Birçok işimiz var. Yani boyasız göçük işi yapıyoruz. Boyayı bozmadan, aracı boyamadan, çekiç vurmadan düzeltebiliyoruz. Seramik kaplama yapabiliyoruz. Aracı olduğundan daha parlak hale getiriyoruz. Sıfır otomobilleri kabul ediyoruz. Sıfır otomobilleri de daha da sıfırlıyoruz. Onu takip eden cam filmi uygulamamız var. Hem güvenlik sağlıyor cama hem güneş kontrol özellikleri var. Multimedya işimiz var. Arkaya eğlence paketi yapabiliyoruz. Şoföre geri görüş kamerası sunabiliyoruz.
Evet.
İç detaylı temizliğimiz var. Yıpranmış derileri yenileyebiliyoruz. Deri bakım yapıyoruz. Koku giderici ozonlama uyguluyoruz. Motor temizliği yapıyoruz.
Evet.
Araç kişiselleştirme yapıyoruz. Mustafa Bey de bahsetti. Body kit yapıyoruz. Aksesuarları yapıyoruz. Makyaj yapıyoruz araçlara. Araçları daha farklı, daha kişisel hale getiriyoruz.
Bu aslında özel bir konu değil mi? Yani benim anladığım kadarıyla bir aracı, mevcut aracı farklı bir kişiliğe, kimliğe büründürebiliyorsunuz herhalde.
Evet. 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 Yani istedikleri bir şeyi de yapabiliyoruz. Yani bir hayal ettiği bir spoiler'i, hayal ettiği bir tamponu dahi yapabiliyoruz onlara.
Evet.
Tabii standart olarak üretilen tamponlar da var. Mevcut yani.
Evet, yani ya burada aracına değer ve önem veren kişiler size geldiği zaman siz onların hayal ettiği her şeyi burada gerçekleştirebiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki de her şey. Yani aracın plakasından artık aynasına kadar. Yani burada her şeyi yapıyoruz.
Evet, gayet güzel. Peki. Ekibimizle size de başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi Mustafa Bey, toparlayalım son olarak.
Hedeflerinizi merak ediyorum. Onu alayım. Sonra kapanışı yapalım.
Şimdi aslında benim ana hedefim çocukluğumdan beri böyle bir garajdı. Yani burada birçok şeyi başarıyorum. İstediğim, bu işten istediğim her şeyi alabiliyorum.
Evet.
Ama diyoruz ya, insanların hayatında hedefler hiç bitmiyor. Bu hedeften sonra kendime tekrar yeni bir hedef belirledim. Bu işi minimum 2000 ila 4000 metrekare, minimum 4000 metrekare kapalı bir alanda kendi otoparkı olan, insanların rahat rahat oraya gelip aracını bırakıp kafesinde oturup bekleme salonunda, barında birkaç kadeh bir şey içecek şekilde, yani huzurlu bir şekilde hem tesis hem yani insanların zaman ve vakit harcayabileceği bir yer yapmak istiyorum.
Evet. Evet. Yani hem bir sosyal bir tesis anlamında bir şey düşünüyorsunuz.
Evet, sosyal, birazcık sosyal bir tesis. Hem insanların orada acele ederek bir şeylerin olmamasını istiyorum.
Evet. Tabii geniş profesyonel bir kadro.
Ve bu evet daha geniş, yani en az 2000 metrekarede kapalı alanda otomobillerin ayrı ayrı dükkanların içinde ayrı ayrı uygulamalar yapıldığını insanların canlı yayında görmesini istiyorum.
Evet.
Yani boyahanesi, garajı, cilalaması, onarım yeri, her uygulaması ve o orada da kişileştirdiğim, yani araca kişilik kattığım otomobilleri vitrine koyabileceğim yaklaşık 20 arabalık bir vitrin yapmak istiyorum.
Her uygulamaya farklı bir... Evet.
Yani ben evet bu otomobili istiyorum deyip alıp gidebileceği bir yer yapmak istiyorum. Hedefimde bu var. İnşallah ilerleyen zamanlarda Team Aksoy Garajı Türkiye'ye örnek bir yer, yani Avrupa standartlarında bir garaj yapma hayalim.
Evet.
Allah izin verirse
Evet. İnşallah diyelim.
en büyük hayalim bu.
İnşallah size o konuda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başına bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Team Aksoy Garaj'dan hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, sizleri destekleyenlere bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz ne olacak Mustafa Bey?
Herkese öncelikle çok teşekkür ederim. Bu yayında emeği geçen herkese teşekkür ederim. Otomobilini bize teslim eden, emanet eden tüm müşterilerimize, dostlarımıza çok teşekkür ederim.
Evet.
Araçlar emin ellerde. Siz hayal edin, biz yapalım.
Gayet güzel. Peki Caner Bey, sizden de kısa bir teşekkür mesajı alalım, kapanışı yapalım.
Araçlarını bize teslim eden, bize güvenen, yaptığımız işlerden gerçekten memnuniyetini yüzünden okuduğumuz tüm müşterilerimize, araç sahiplerine, dostlarımıza, bize yardım eden ekibimize çok teşekkür ederiz.
Peki.
Çok sağ olun.
Ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki çalışma hayatınızda ekip arkadaşlarınızla birlikte başarılar diliyorum.
Çok çok sağ olun.
Tekrar İzmir'e, bu bölgeye, ülkemize kattığınız değerli hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah yeni hedeflerinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere İzmir Bornova'dan sektörün lider firması Team Aksoy Garaj'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.